Çocuklar uyurken sessiz olunur, öldürülürken değil. Tüm dünyadaki çocuklar için tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Ölümün siyahı beyazı, dili dini ırkı yoktur. Şu an bir yerlerde çocuklar öldürülüyorsa orada yaşam hiç yoktur. Orada insanlık, merhamet, vicdan hiç yoktur. Bizler birbirimizin çocuklarını öldürerek barış içinde yaşamayı öğrenemeyiz, öğretemeyiz de. Bu yüzden İsrail katliamının 49. gününde dünyadaki tüm çocuklar için bütün savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Dünyanın neresinde olursa olsun ölen her çocuğun acısı yüreğimizi sızlatıyor. Dünyaya sevginin, şefkatin, merhametin egemen olabilmesi için çocukları yaşatmaya, çocuk kalpleri korumaya ihtiyacımız var. Tüm çocukların yaşaması için dünyadaki bütün savaşlara kendi kalemimle hayır diyorum.
Dünyanın süsü çocuklar, çocuk gülerse herkes güler. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara hayır diyorum.
Çocukların öldürüldüğü hiçbir dava haklı değildir. Bu yüzden kalemimle ben de savaşa hayır diyorum.
Çocuklar diyorum bayım. Onlar masum. Sizin kirli hesaplarınızın, ateşli silahlarınızın esiri olmamalılar. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Çocukların ağladığı bir dünyada bütün kahkahalar zalimdir. Dünyadaki tüm çocuklar için, tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Ben bir öğretmenim. Elimde kalemim, çocuklarımsa bembeyaz bir sayfa önümde. Ben onları yazarım. Ben yazdıkça onlar büyür. Hikaye olur, roman olur, kitap olur. Bu dünyada bazı çocukları sırf dili, dini, ırkı yüzünden katlediyorlar. Zalimce katlediyorlar. Sırf o çocukları dili, dini, ırkı yüzünden katledilmesine sessiz kalıyorsak biz de zalimiz. Ben bu katliama sessiz kalmıyorum. Bütün dünyadaki çocuklar için tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum. Sen de hayır de.
Çocukların ölmediği, barışın hüküm sürdüğü bir dünyada yaşamak istiyoruz. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Bütün insanlık bir ses duyacaksa bu bomba, silah sesi değil. Çocukların neşeli, kahkaha dolu sesleri olmalı. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Bir çocuk gördüm, düşlerini suluyordu. Bütün kötülüklere inat gülümseyerek çocuklar bir gün kazanacak diyordu. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Evet, bütün dünyada tüm çocukların ölümlerine hayır diyoruz. Muratcan Çiçeği de hayır diyor.
Hayır diyorum hocam ben de.
Ben de kalemimle hayır diyorum.
Ben de.
Çocukların hayatını karartma. Onlar en çok yaşamayı hak ediyorlar. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Cemre bu sefer insanlığa düşsün. Ne toprağa, ne suya, ne de havaya. Sadece insanlığa. Dünyadaki tüm çocuklar için bütün savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Dili, dini, ırkı ne olursa olsun çocuklara çevrilen hiçbir silahı kabul etmiyoruz. Dünyadaki bütün çocuklar için savaşlara kalemimle hayır diyoruz.
Eğer dünyada gerçek barışı öğreteceksek ve eğer savaşa karşı gerçek bir savaş vereceksek önce çocuklarla başlamalıyız. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara kalemimle hayır diyorum.
Bütün çocukların eşit yaşam hakkı vardır. Hiç kimsenin bu hakkı ellerinden almaya asla hakkı yoktur. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara karşı kalemimle hayır diyorum.
Çocukların öldürüldüğü hiçbir dava haklı değildir. Dünyadaki tüm çocuklar için tüm savaşlara hayır diyorum.
Tüm çocuklar masumdur. Savaşa kalemimle hayır diyorum.
Savaşların olduğu, çocukların öldürüldüğü bir dünyaya kalemimle hayır diyorum. Çocuklar ölmesin, melek de olmasınlar.
Tüm çocuklar masumdur. Savaşa kalemimle hayır diyorum.
Tüm çocuklar masumdur. Savaşa kalemimle hayır diyorum.